Konuşmayın.
Evet arkadaşlar, bugün Color Block'un reisini oynuyoruz. Bakalım geçebilecek miyiz? Hadi gidelim kırmızıya. Belki kazanırız şu an denk gelecekse.
Barkın sen neredesin?
Ben Barlas'ı geçtim.
Yes. Şu an buradayız.
Ben şu an üçüncü katta falan.
Tamam.
Siyah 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 çabuk çabuk çabuk, siyah yok siyah yok, çabuk atla.
Şurada
Artık çabuk Barlas.
Hoppa dur.
gelmişken şuraya atlayalım
Tamam.
Yoksa öleceksin.
arkadaşlar. Şu an bekleyelim. Ay iki kazancım varmış.
Yanındaki kim, arkadaşın mı?
Yok, başka birisi o.
Çabuk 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 çabuk.
Ve geldik. Hemen bekleyelim.
Bay bay.
Ha ha.
Barkın öldü.
Evet öldü. Şu an.
Hoppa dur artık dur artık.
Huh. Huh.
Oo.
Son anda.
Ya çok geri kaldım ya.
Belki ben bence gidebilme şansım vardı anne.
Çok zor ya bu.
Niye dur dedin?
Ah be.
Aa niye düştün aşağıya?
Başla, başlan, başlangıçtan başlayacağız çünkü o saniye bitmiş galiba.
Ne? Ya beş dakika diyor.
Hmm.
Hemen ben gidiyorum.
Bir de böyle bir kuralı var yani. O zaman acele edin.
Ve evet şu an <laughs> bedava mor.
Çabuk çabuk.
Bedava gitme yolu.
Mor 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 mor. Dur. Man lazım, düşeceksin. Dur.
<laughs> Uh. Ya bunlar ne
Oh.
Ha.
yapıyor?
<laughs>
<laughs>
Habibi.
Ay.
Şurada yeşil var, hemen durman lazım.
Şurada duralım.
Çabuk. Hop.
Şurada duralım işte.
Tamam.
En arkada benmişim.
Oo bayağı gitmiş olanlar var.
Evet, turuncu.
Barkın sen neredesin?
Ben birinciyim şu an galiba.
Dur.
Hop hop çabuk çabuk dur.
Şurada dur.
Ay.
Ve şuraya <laughs> gitti.
Son anda.
Barkın düştü.
Düştü mü? Devam et çabuk.
Evet.
Dur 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 artık. Dur. Hayır düşeceksin. Dur.
Bak adamlar bana mısın demeden geçiyor.
Ama ama düşeceksin zannediyorum.
Niye dur diyorsun?
E bir yerde durman lazım da o yüzden.
Oh, oh.
Şurada dur.
Hoppa bak. Barkın sen neredesin?
Ben şu an beş, dördüncü kattayım.
Çabuk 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 çabuk. Dur.
Şurada dur.
Çabuk hayır.
Ha, bak adamlar
Aa!
Gene mi öldün?
düş.
Oh be.
Düş.
Bunu çok zor ya.
Kırmızı.
Burada kal.
Keşke kazanabilsem ya.
Evet.
<laughs> Düştü.
Gitti biri daha.
Hadi bakalım.
Siyah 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 çabuk çabuk üste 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 gördüm gördüm.
Hadi bakalım hadi hadi.
Durman lazım. Dur.
Tamam şurada dur.
Oo ne kadar gidiyor.
Durmuyorum ben.
Bak dedim anne ben sana.
Wow bayağı gidiliyormuş.
Bak.
Karışmıyorum tamam.
Ben istediğim kadar gidiyorum.
Evet bence de karışılmaz hala.
Dur. Ay dur artık.
Bence şurada dur.
Bakın.
Aa.
Son anda.
Aynen sana.
Çabuk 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 koş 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 koş.
Çabuk ya, Barlas'a yetişmem lazım.
Başka mavi yok. Bak şu ortadakini durman lazım. Dur.
Şurada dur.
Son anda.
Anne bak, hani karışmayacaktın?
Ay beni heyecan yaptırıyorsunuz.
Anne sana rahatına bak.
Arkadaşlar burada keşke Barlas'a yetişebilsem.
Birazcık daha gidebiliriz.
Neredesin Barkın?
Buradayım.
Adam artık gidemiyor zaten, şanslıydı.
Arkamızda mı kaldın?
Aha.
Evet.
Koş hadi, koş koş.
Çabuk. Hadi koş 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 koş. Yetiş bana yetiş bana yetiş bana.
Ve kazanıyoruz.
Çabuk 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 çabuk.
Ay.
Ve ve hadi. Gir artık içeri. Ve kazandık.
Kazandım. İkinci, birinci.
Evet. Süper. Tebrikler.
Arkadaşlar.
Bakın bir.
Evet. Yes.
Yes, yes, yes.
Yes.
Evet ve evet.
Arkadaşlar be.
Çok kolaydı. Yes, yes.
Barlas kazandı.
Yeah, yeah.
İkinci rövanş yapıyor musunuz yoksa bitiriyor musunuz?
Yapıyoruz, yapıyoruz.
Üç.
İkinci rövanş yapıyor musunuz?
Beşinci tura kadar beş.
Yapıyoruz.
Beş tur mu var? Hayır, bir tur daha yapın.
Tamam, üçüncü turda biter.
Okey. Bak.
Durun beni bekleyin.
Tamam, bekliyoruz. Barlas bekle. Ben de bekliyorum.
Bekle Barlas. Daha bir iki üç demedik.
Sanırım demedim.
Barlas başla demeden koştu oğlum, yetiş. Bu sefer Barkın öne geçti. Barlas sen arkada kaldın.
Aynen. Belki üçüncü oradan belki yetişirim.
Bakalım yetişebilecek misin? Devam. Çık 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 çık. Koş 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 koş
Şey,
Hadi bakalım hadi hadi hadi.
koş koş. Koş koş koş.
Hop.
Durman lazım bir yerde dur. Aa, çok erken dur dedim ben sana.
harbi çok erken dur deme anne ya.
Tamam.
Bakalım bakalım.
Karışma bana lütfen.
Peki. Heyecan yapıyorum sizin yüzünüzden.
Ha.
Düşersen karışmam. Düşersin. <laughs>
Aha birisi düştü.
Sen neredesin Barkın?
Ben şu an buradayım.
Sen bizim arkamızda mısın, önümüzde misin?
Gidiyoruz.
O düştün mü?
Aa, oraya geçemem.
Koş. Hmm, eğer bir yukarı daha çıksaydın düşüyordun.
Ben bandım.
Yanlıştım.
<laughs> Çabuk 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 çabuk. Koş yukarıdakinden koş. Ha, tam zamanında, aferin sana.
Ha.
Devam et devam et devam et devam et devam et. Şuradakinde dur bari.
Evet burada.
Başka yok çünkü.
Yoksa gidersek ölürüz.
Çok uzak mesafe.
Aynen.
Barkın yetiştin mi bize?
Ne? Yo, ben sizi geç.
Öyle mi? Barkın'a nasıl yetişeceğiz? Çabuk çabuk, evet.
Ay şurada kal.
İyi düşündün.
Bir düştü.
Eğer ileri gitseydin kesin düşerdin.
Bence de.
Koş.
Zaten çok az saniye kalmış.
Koş.
Bir yerde dur.
Aman tanrım, yeşil yok. Çabuk dur orada. Aa, süper oldu. Ne oldu öyle?
Yere düştük.
Aa, merdivene düştün tam üstüne.
Evet.
Dönen merdiven ya, yırttın oradan. Ah, bu sefer ama yırtamadın.
Ay şimdi yırtamadık. O kadar yol boşuna gittik ya.
<laughs> Barkın neredesin?
Şu an ya- yarışı bitireceğim.
Hadi bakalım. Eğer Barkın kazanırsa bir bir olur durum ona göre.
Şansı bilmiyorum.
Ama bir tane kazandın, bir tane öldün. Şimdi Barkın hiç kazanamadı.
Ben...
Barkın...
Oo! Oo! Birinci olacak Barkın.
Hadi canım.
Bak.
Şimdi Barkın mı kazandı?
Evet.
Vay vay. Bir bir mi oldu şimdi durum?
Evet, bir bir oldu.
Birinci Barkın oldu.
Ödül varsa ben varım.
Görelim.
Ödül yoksa yokum.
Bu adam niye burada bekliyor? Şuraya git.
Ana adam ikinci olacağım diye ikinci olamadı. <laughs> Kapıya geçmedi ve ikinci olamadı.
Olamadı. O da büyük şanssızlıkmış yani. Kapıdan geçmeden olur mu? Bilmiyorum.
Kapıya geçmesi lazım. Tek ben mi yaptım? Habibi.
Bu saniye sayarken siz merdivenden çıkıyorsunuz. Hı?
Evet.
Eyvah, çabuk bulman lazım.
Burada dur. Ay geçtiler.
Ben birazcık geride.
Oo, geçtiler. Bak.
Aha düştü bu.
Ya gördün mü? Çok hızlı gitmemek lazım. Çık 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 çık.
Çık çık.
Başka kırmızı göremedim.
Birazcık
Şurada var.
Çabuk!
şurada kal.
Çabuk!
O adam nereye gitti lan?
Evet. Barkın sen neredesin? Yukarıda mısın?
Buradayım. Hı.
Barkın yakın yukarı. Çabuk.
Mavi.
Başka mavi göremedim. Şu var.
Anca bu.
Anca bu.
Bence şuradan gidebilirdik. Aa kız bana yetişti.
Evet.
Tabii. Ne sandın?
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Purple zor.
Purple.
Başka purple. Şu, şu atlamam lazım çabuk.
Şuradan gitsene.
Dur. Ay düşeceksin zannettim.
Ben anne şuradan gitmeye şuradan git.
Ben kaldığım yerde kaldım.
Gidemiyor musun? Koş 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 koş.
Ben
Oo!
Hoppa, son anda gene yırttın.
bak Barlas öleceksin ha.
Hayır. Barkın sen ölürsen haber ver.
Daha saniye ver.
Göremiyorum şu an seni. Neredesin? Dur. Oo, son
Oo!
Ya.
Şansı.
anda.
Tam zamanı.
Anne ben üçüncü olursam o mu kazanıyor?
Maalesef kim birinci olursa çok üzgünüm.
Şurada.
Düşeceksin.
Oo!
Barlas bak.
Hep kıl payı kurtarıyorsun. Çabuk koş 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 koş. Yukarıda pembe gördüm, koş.
Benim gideceğim yer.
Atla.
Şurada kal.
Hoppa.
Değil mi bence de?
Evet evet kesinlikle ötekine gitsen düşerdin.
Yoksa riskli olur.
Çok. Arada çok mesafe var.
Sonra ben önde olurdum.
Çık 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 çık. Koş.
Ve şurada dur.
Evet evet evet.
Çabuk! Çabuk! Oy.
Hayır. İyi ki gitmedin Barlas. Gitsen ölüyordun.
Aynen.
Çabuk. Siyah göremiyorum.
Siyah. Nerede lan siyah?
Vallahi siyah yok şu yukarıda. Atlayabilir misin? Çabuk.
Atladım.
Of. Son anda.
Bu zamana koş.
Mor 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 mor, şu şuralarda bir yerlerde var mor.
Kendimi riske atamam.
Tamam, atma bence de. İyi ki de atmadın, zaten kıl payı olurdu gene.
Aynen.
Devam et, koş koş koş.
Abi birinci birisi oldu.
Oldu mu?
Evet. Ben de riske atamam, riske atamam.
Çabuk dur. Hiç gerek yok.
Oha bakın yetişti.
Barkın yetişti sana. Yan yanasınız. Çabuk. Bakalım hanginiz çıkacak? İkinci olacak. Biri gitti sizden önce. Aa! Barkın devam ediyor galiba.
Ben bitiriyorum.
Belki üçüncü olurum. Anne üçüncü olursam sayılıyor mu?
Olmaz.
Sayılmıyor.
Barkın kazandı.
Yes! Aa.
Bir birdi. Bir tane Barlas kazandı. Bir tane Barkın kazandı. Şimdi oynadığınız rövanştı. Bunu da Barkın kazandı.
Ödülü al.
Ödülü kaptı. Tebrikler Barkın.